Mısın her saniye peşimde ama sana dürüst
Nasıl gidiyor parti?
Harika, süper. Yalnız leş gibi kokmuşum mangaldan. Üstüm başımı değiştireyim geleyim. Şunu tutsana.
Ver.
İçme sakın ha.
İçeceğim.
Ha. <laughs>
Ha, Can Bey.
Heh, Rıfat abi, iyi mi deden?
İyi, iyi, kahvesini içirdim. Biraz uzandı, kendine gelir.
İyi, harika. Ya dışarıya biraz daha içki servis yapar mısın abi?
Tamam, tamam.
Kusura bakma, yoruyorum seni.
Yok canım. Hadi bakalım, hadi. Yok canım.
Yine mi ya, yine mi?
Sanem! Ne yapıyorsun burada?
Emre Bey'in odasına gidecektim. Yanlışlıkla buraya gelmişim.
Yani böyle yarı çıplak bir halde Emre'nin odasına gidecektin öyle mi?
Evet. Yok artık. Terbiyesiz. Çok özür dilerim. Öyle değil.
Öyle değilse nasıl o zaman?
Ya nasılsa nasıl. Ben gidebilir miyim?
Sanem, geçen salonundaydın, şimdi yatak odamdasın. Sen ne yapıyorsun? Ha?
Gerçekten ben de anlamıyorum nasıl oluyor. Yani bir şekilde oluyor. Öyle denk geliyor.
Öyle denk geliyor. Sanem neden odamdasın? Yani neden odamdasın ve bu kılıktasın?
Burası sizin odanız mı?
Evet.
Ben havuza düştüm. Eşyalarım ıslandı. Emre Bey de kurutmak için odama git dedi.
Sen havuza mı düştün?
Evet, olamaz mı?
Ya olabilir tabii. Yani söz konusu sensen her şey olabilir gibi geliyor bana yani. Senden beklenir.
Aynen öyle. Şimdi yine havuza düşesim geldi. Ben bir gideyim havuza düşeyim en iyisi.
Sanem.
Ama şu an resmen mobbing uyguluyorsunuz. Çalışanınıza psikolojik şiddet uyguluyorsunuz şu anda. Yani doğru düzgün çalışamayacak mıyız ya şirketinizde? Hemen müdahale ediyorsunuz yani.
Sanem odama giren sensin. Haneye tecavüz var. Özel alana saldırı var. Özel eşya kullanımı var.
Ben eşyalarınıza asla ve asla dokunmadım.
Ben çıkamam. Siz çıkar mısınız? Üstümü değiştireceğim.
Yüzük nerede?
Taktınız ama siz de yüzüğe. Yüzük de yüzük, yüzük de yüzük. Çantamda.
Yani niye çantanda işte? Yani tamam anladım, anneler bilmiyor da anneler burada yok. Yani niye çantanda?
Çantamda daha havalı duruyor çünkü. Çıkar mısınız?
Daha da diyecek bir şeyim yok. Gittim, çıktım. Çıktım.
Neden ben ya?